Selamlar arkadaşlar. Mustafa'nın Maceralar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aramamız gereken numaraları arayacağız. Böyle korku videolarını seviyor musunuz arkadaşlar? Bizlerle bir korku videosu olsun isterim arkadaşlar. İlk videom. Sizlerle beraber bugün YouTube'dan bulduğum korku videoları, aranmaması gereken numaraları buldum arkadaşlar. Sizlerle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane numara var. Bakalım arkadaşlar açacaklar mı? Sizlerle beraber deniyoruz arkadaşlar. Let's go. Geldim arkadaşlar bak. İlk başta artı 5 falan şöyle bir numara var. Bak en üstte. Artı 505 606 6 6 diye bir tane. Aradık arkadaşlar. Açayım şöyle sesini de.
Hattınız Türkiye'den yurt dışına aramaya kapalıdır. Açmak için biri
Olmadı. Hat numaralar kapanıyormuş. Açayım mı? Açıp geliyorum. Bakalım arkadaşlar olacak mı açtım.
Almak istediğiniz servisimiz paket harici ücretli kullanım olduğu için Turkcell Rahat Tarife'de bulunan müşterilerimiz için kısıtlı.
Kapalı. İlk numaramız oldu mu olmadı mı bilmiyoruz. Bilmem. Sonra arkadaşlar başka videoda bunu yine deneyeceğim. Sıra 6 6 6 6 diye bir tane numaramız var. Bunu da arayalım sizlerle beraber. Direkt kapat. Bakın ben elleş. Arama nerede diyor. İki tane fake ile başladık arkadaşlar. Ama daha 5 tane numaramız var. Bakın. Aradım. Bunlar niye kapatıyor? Bak burada gizemli bir şey olabilir ha. Bak ben demiş. Bunlar bence Türkiye'de kayıtlı olmayan numaralar arkadaşlar. Analan babalan numaralan koyuyorlar sonra bir şey yapıyorlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın ha. Bak ücretsiz bir abone butonu var. Buraya basın abone olun arkadaşlar. Sıra 0 5 3 4 5 6 7 7 tane 6 olan bir arkadaş ben numarayı söyleyeyim. Al. Bakın. Şu numarayı arayacağız sizlerle beraber.
Ankara Beştepe.
Bu da Ankara Beştepe Hastanesi'nin numarasıymış. Direkt kapattı çünkü direkt bizi şeye gönderiyor. Ankara Beştepe. O zaman bu nasıl oluyor la? Ankara numarası. Anlamalıydım. Sıra şöyle 09 0 090 diye bir tane numara varmış arkadaşlar. Onu arayacağız sizlerle beraber geliyor. Arkadaşlar bir tane şöyle 09 numaramız var. Onu da arayalım ben. Gerçek mi yalan mı?
Bakın bu da bir ülke dışı bir numaraymış. Hepsi de sahte. Fake. Fake, hepsi de fake. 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 Ve arkadaşlar videomuz bitmiştir. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz böyle videolar daha gelmeye devam eder. Böyle futbol videolar falan çekmeye başlarız arkadaşlar. Ne olur abone olup like atmak, aşağıda ücretsiz bir abone olma şey var. Abone olup like atın arkadaşlar. Sizden tek dileğim ve let's go.